Hepinize Söz Fakirlerinden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu kış aylarında alabileceğiniz en uygun botu tanıtacağız ve yanında ufak bir su testi yapacağız. Nasıl kaliteli olduğunu anlatmak için. Botu Decathlon'dan iki yüz otuz lira, iki yüz beş lira liraya alabiliyorsunuz.
iki yüz beş.
E, Bot gayet güzel, kaliteli, içi yünlü. Şöyle gayet yumuşak ve sıcak tutuyor.
Sıcak tutuyor.
Ayakta da duruşu şu şekilde.
Ne?
Ee, biraz yan tutalım. Gayet güzel ve şık. Yani alabileceğiniz şu dönemde daha doğrusu. Çünkü diğer bot muadilleri Harley Davidson olsun, Caterpillar olsun, hepsi en az yani beş yüz lira civarında.
Bayağı.
Ve alabileceğiniz en uygun ve su geçirmeyen bot bu. Şu an sizlerle ufak bir su testi yapalım istiyorsanız.
Ben biraz ufak ama.
<laughs> Bakalım. Aynen, leğen biraz ufak.
Direkt. Umarım geçmez herhalde. Önce önünü sokarız en kötü.
Biz de daha önce hiç denemedik. Aynen.
Önce önünü sokarız, sonra arkasını.
Yo, direkt bence önünü sok. Sadece yeter.
Belki de sığar. Yok, sığmıyor. Şöyle yeterli bence.
Evet.
Biraz tutalım bence.
Biraz tut. İstiyorsan sağ sol yap, oynat.
Geçiren şu an böyle de geçirir. Leğeni kıracak.
Aynen, daha doğrusu böyle geçiren geçirir. Ki bizim kanalımızda Harley Davidson'ın botunu denemiştik. Orada bile, o bile geçirmişti. Daha doğrusu biraz.
Ama o hatalıydı.
Evet. Onu da şu i'den izleyebilirsiniz.
Fabrika değişti.
Tamam, istiyorsan çıkar.
Şu an hala hala kupkuru biliyor musun?
Ben inanmıyorum pek iki yüz beş liraya su geçirmeyen bir bot.
Soğuma bile yok. Soğuma bile yok. He, çok ciddi. Böyle ayağım soğumuyor bile. Yani.
Yani gördüğünüz gibi bayağı da girdi aslında.
Bak şöyle bir arkasını sokalım. Artık topuktan bakalım.
Şöyle taban da soksun.
Daha ne kadar? Üstten su atabilir miyiz?
Üstten su, ya gerek yok, üstten her türlü, üstten her, üstten her türlü su girer.
Ne yapayım böyle? Şıp şıp mı yapayım burada?
Yani tamam, biraz daha bekle.
Bekleyelim biraz daha dur.
Ucunu bir daha sok.
Şöyle yan yap, yan sokacağım artık dur.
Yan sok. Ya arkadaşlar deneyeceğiz. Biz de daha ilk kez deniyoruz. Botun markası Quechua zaten.
Geçirsen oğlum.
<laughs> İstiyorsan bir çıkar bakalım. Çorap kuru mu?
Bak, bak bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Çıkartmadan önce. iki yüz beş liraya bot alıyorsun. Su geçirmiyor. Gidiyorsun Harley Davidson çakmasını alıyorsun yüz otuz liraya. yüz elli liraya su geçiriyor.
Aynen öyle. Dediği gibi.
Yani paranızı boş boşuna heba etmeyin. Gidin hani bildiğiniz bilindik bir marka alın. En azından kaliteli bir şey olur.
Aynen o. Bunlar outdoor botları diye geçiyor. Zaten Decathlon'u bilmeyen yoktur.
Bir de bu botun güzel yanı çok hafif.
Aynen, çok hafif bir bot.
Hafif, sportif duruyor.
Ya bizde Harley Davidson yani bir sürü, yani üç dört tane bot var yani marka.
Aynen.
Yani onların bile geçirdiği yerde yani böyle bir performans gayet iyi. Paranızı hiçbir zaman boşa heba etmeyin diye böyle bu tarz bir video çekiyoruz aslında. iki yüz beş liraya bu devirde gayet iyi.
Hatta çıkartayım ayakkabıyı göstereyim.
Evet, direkt direkt çıkart.
Çorabı da çıkartayım.
Şimdi bakalım çorap kuru mu ıslak mı?
Bu da merak eden arkadaşlar için kupkuru.
Hiç kupkuru.
Hiçbir şekilde.
Nokta ıslaklık yok ya.
Aynen.
Ben çok beğendim. Bak, bu kadar beklemiyordum ha. Ciddi söylüyorum sana.
Gayet iyi. Sonbahar dönemlerinde, hatta kışın bile gayet giyilebilecek hafif.
Aslında kar testi yapmam lazım. İstanbul'da kar yağmıyor.
Aynen, İstanbul'da kar yağmadığı için, genelde yağmurlu hava olduğu için gayet iyi.
Ama geçirmiyor yani ya. Çok beğendim ya. Bir de
Tabanda kaymıyor bu arada. Onu da biz test ettik.
aynen.
Güvenebilirsiniz.
Aşırı hafif, güzel bence.
Yani çok hafif. Günlük gayet şık kombinlerle de uyabilecek bir bot. İstiyorsanız bağcıklarını değiştirebilirsiniz.
Alacaksanız.
O size kalmış, rengini beğenmezseniz diye. Ya bağcıkları da her yerde bulur.
Ya bence bu renkte tişört giydim mi güzel olur.
Aynen öyle. Ya da aynen öyle.
Ya da kazak.
Hiçbir türlü geçmiyor.
Böyle koy. Abi büyüklerin olsa büyüklerinde gezdireceğim.
Aynen öyle.
Yok, geçirmiyor abi.
Ya sizler, sizler için böyle bir video hazırlayalım dedik.
Yüzde yüz. Arkadaşlar biraz önceki testten ben hiç memnun olmadım arkadaşlar. Hani dedim ki madem ki leğenimiz ufak, ben de dedim ki şöyle bir damacana alayım. Üstünden, sağından, solundan, her yerinden boşaltayım. Hani bakalım ha, sağanak yağmur ya da su yağmış, e, bar barikat olmuş sular var ya, kaldırıma taşan sular.
Sağanak yağmur gibi. Böyle. Evet, aynen böyle hafif dolmuş.
Öyle bir su düşünün abi. Dolmuş su düşünün. Ya havuzda yürüyorsun kardeşim.
<laughs> Bir dene bakalım.
<laughs> Neyse. Dökelim be abi, bunu dökelim.
Hadi bir dök bakalım. Bence geçirir bu sefer artık ama. Test gibi test. Sağanak yağmur yağıyor. Gerçi sağanak yağmurda da böyle olmuyor ama. Islaklık var mı?
Yani şeyden yok. Yani daha hiç ıslandığını hissedemedim.
<laughs> Bence artık ıslanırsa da yani.
Sen damacana baksana ne kadar bitti.
Evet. Yani neredeyse.
Çıkartayım abi. Beyaz çorap giydim zaten daha. Daha anlaşıl, anlaşılsın diye beyaz çorap giydim.
Hı, o zaman bir akalım. Ve inanılır gibi değil. Kupkuru. <laughs> Yani.
Harbiden kuru. Yani gerçekten çok iyi. Valla ben öneriyorum abi bu. Açık net, geçerli.
Bu botu bence gözünüz kapalı direkt alın. Yani yüksek para verip rezil olacağınıza fiyat performans ürünü direkt net.
Abi geçerli bot. Harbiden çok iyi lan. Çok ciddi.
O kadar suya rağmen geçirmediğine göre hafif çukurlarda su dolmuş bile yani rahatlıkla yürüyüp geçebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Ya al abi, git bunu al. Harbi dandik mal alma.
Aynen.
Git bunu al. Quechua marka falan takılma.
Yani aynen çakma falan alacağınıza direkt bunu almanız çok daha iyi olur.
Git al.
Direkt fiyat performans ürünü arkadaşlar.
Ha, iki yüz beş T L, ayağın, ayağın ıslanmıyor.
iki yüz beş liraya ayağın ıslanmıyor. Gayet de içi yünlü, sıcak tutuyor. Hafif, günlükte giyilebilir.
Yani, daha ne olsun.
Çok güzel bir bot. Bu test videosunu da burada sonlandıralım artık. Herhangi başka bir şey yapmaya gerek yok. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu botu gözünüz kapalı istiyorsanız Decathlon sitesinden ya da olan Decathlon'lardan alabilirsiniz. Videoyu beğenip like atarsanız teşekkür ederiz. Ee, herhangi bir aklınıza soru takılırsa da yorum atabilirsiniz. Anda döneriz.
Abone olun, abone.
Ab- <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.